Herkese merhaba. Yine gündemdeki bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. TikTok videosu çeken Cumhuriyet Savcısı Nusreddin Saltabaş görevden alındı. TikTok'ta paylaştığı videolarla gündeme gelen Turgutlu Cumhuriyet Savcısı Nusreddin Saltabaş'ın H S K tarafından görevden alındığı öğrenildi. Sosyal medya hesaplarından çeşitli videolar paylaşan Turgutlu Cumhuriyet Savcısı Nusreddin Saltabaş, TikTok'ta paylaştığı videolarla gündem olmuştu. Savcının videolarda şarkı söyleyip spor yaptığı görülüyordu. Söz konusu videoların sosyal medyada yayımlanmasının sonrasında sosyal medya hesaplarını kapatan Saltabaş için Hakimler ve Savcılar Kurulu ikinci Dairesi sosyal medyada mesleğin saygınlığıyla bağdaşmayan paylaşımlarda bulunduğu gerekçesiyle Saltabaş'ın görevden uzaklaştırılmasına karar verdi. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Varsın. Ben senden istediğimi kimseye diyemiyorum. Hiç yormadan sormadan seveceğim seni sade. Gönlüme sarmadan ya buna var mı müsaade? Hiç durmadan yorulmadan seni bekleyeceğim.